Bugün sizinle birlikte bir oyun oynayacağız. Benim buradan bir oyunumu seçeceğim. Lemon Play God oyunumuza gireceğim. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben şey şey dedim, ismi neydi neyse. Şimdi buradan şu bölüme gireyim. Arkadaşlar o kadar video çekmişim ki artık donuyor videolarım. Donmuyor da tabletim donuyor. Ya dur. Merhaba arkadaşım. Merhaba. Ya bugün benim dilim dönmüyor da kusura bakma. Böyle yapabilirim bacım. Ne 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 ne. Tamam. Ya kardeşim bugün babaannem öldü ya. Şey oldu ya. Şey enkaz altında kalmış, deprem oldu ya. Ne? Deprem altı şey kal enkaz altında ne? Ay. Da. Ah oldu kanka ya. Ne buldum? Güzel mi yazdın ondan? Tamam. Depremde öldü ya. Üzüldüm. Başım.
Arkadaşlar bu arada depremde olanlar ölenlere geçmiş olsun.
Evet. Merhaba yani ne diyeyim yani şimdi. Başımız sağ olsun. Teşekkür ederim. Kankam benim kankam. Ya.
Aha.
Şunu ya hak. Ya hak ben yaparım sana pak. Sana yaptım kapak. Gidersin bilirsin herkesi kapak. Şimdi öldürürüm kapak. Ağzına açtım kapak. Ölmem kapak. Sizi öldürmem kapak. Ölmüyorum kapak. Giderim kapak. Bitmem kapak. Giderim kapak. Giderim kapak. Gitmem kapak. Gitmem kapak. Arkadaşlar güzel şarkı yaptım. Şu ayağa şey olan söylüyor. Ha bu şarkı. İşi yeri için. Ananı avradın. Aa! Oo. Bismillah. Ah.
Ben videolarına bakayım mı?
Benim ömür yaz. Ömür top, ömür ayaz toprak.
Ömür.
Ne?
Valla internet çekmiyor.
Ya.
Ömür bende internet çekmiyor kanka. Ömür Ayaz Toprak yazdım çıkmadı.
Omur Ayaz yaz o zaman.
Ömür.
Omur Ayaz Toprak. <laughs> Öyle yaz olur ama internet çekmezse bir şey yapamam. İnternet çekmiyorsa ne yapayım? Aa!
Kanka ben de bir tane video çekeceğim sen yaptıktan sonra, tamam mı?
Elim ayağımın avradı. Ben elim.
Kanka. Senin onu çektikten sonra ben de canlı yayın çek. Yani ben de hemen bir videosu çekeceğim.
Ayağım kırıldı. Ananı satayım ve ayaklarım kırıldı. Ne? Ya hak. Ananı avradına. Ay götüne saklandı. Her boka gülme Defne. Ay videodaydık, unuttum ananı ya. Ne? Senin ananı ver bismillah. Esfele. Ya hak. Ananı ver. Aaaa! Ulalaya da. Ananı ölmüyorum lan. Hmm. Oh, kafam. Ya kok. Ya bak ha Defne dur. Nerede bu ilaç yeri? Anana ölüyorum. Bütün kısa Allah.
Ananı ya. Espale. Ananı adam. Lan neye gülüyorsun? Mal adam kendisi ikiye bölündü valla. Arkadaşlar elini kopardım. Gerizekalı adam kendi vücudunu kopardı.
İşte
Espale. Zakım esfale. Senin onu ya Allah. Bismillah. Aa! Arkadaşlar normalde benim çok videom vardır. Neyse adam öldü gitti, ne yapalım.
arkadaşlar bu arada ben ömürde çok az video diyor bana ama normalde videom var çok.
Benim videom çok var arkadaşlar.
<laughs>
Çok videom var arkadaşlar benim. O kadar var ki artık bayağıdır video çekmiyorum. Aşırı derecede videom var yani.
Ben sadece videomu kapat da.
De, hatta Defne'den çok var. İlk önce Defne video çekmeye başladı, sonra ben. Ama
Allah senin ne?
bak yapma bak ağzına sen.
Aa, ısladım öbürü. <laughs> Tam, tam tableti basırken önde. Ta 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 ta.
Kapı mı çaldı? Tık tık etti.
Yo.
Huggy Wuggy'nin gözünü yapıyoruz. Şekleri dıf dıf dıf.
Dırı dıf dıf dıf. Sıfır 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 sıfır. Kıfı kıf kıf kıf.
Deme.
Yeme.
Deme keme. Sen kulağın yok keme.
Demek keme senin götün yok gene.
Senin ağzına sen beni. Sen yani kene.
Fuck you bebek.
O ne?
Fuck you bebek küfür.
Ne? Ağzın, ben de derim ki.
Fuck you bebek.
Fuck you bebek. Ben de dedim ha.
Fuck you bebek.
Ya sus lan! Annene derim, annen ağzına sıçar.
Ben de sessiz video çekiyorum.
Şey.
Ben çektim.
Üşüyorsanız yatağın içine girin.
Yok.
<clears throat> Veletler.
Dugu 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 fukata. Bak senin kızın susmuyor, bak video çekiyor. Ay anana. Arkadaşlar bunun devamı neyse.
Ne yapıyorsun lan?
Ya sana ne, böyle garip bir şey yap. Kötü oldu, sileyim.
<laughs>
Dugu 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 dugu.
Du ta ta tuku tu ta ta tuku tu ta ta.
O kötü bir şeymiş ha.
Ne demek yani?
Bilmiyorum ben de var. Kötü bir şeymiş ama. Kötü oldu kesin.
Tuku tuku tu ta ta tuku tu ta ta.
Deme.
Oğlum nasıl ki oğlum, İngilizce bir şey de demiyor mesela avradını.
İngilizce. İngilizce o. Dugu dugu dugu. O İngilizce. İnternet bağlanmıyor diyor. Arkada. Ay sus ya. Ayıp bir şeymiş o, ben öyle bileyim. Oyundan çıkayım dur.
Söylerim sana. <laughs>
Ben de senin videonda ederim.
Derse senin ağzına sıçarım.
Ben senin ağzına sıçarım. Benim videomda diyorum, ben ne derim.
Sen de içeri git.
Gitmem. Burada internet çekiyor tek.
Video çekiyorum. Bir saattir iki saat çektirmiyorum lan sen de.
Çek. Sen burada çekemiyor musun?
Senin iki saattir o mal videosunu bekliyorum işte.
E, yap işte. Sen de video çek.
Durdurdun mu videoyu?
Yok.
Ben ben abi.
Aa bak senin ben senin abin bak. Bana öyle kötü bir şey deme.
Sana niye?
Ne?
Sana niye?
Ağzına sıçarım, sen ye. Ben tokum, sen ye.
Ay.
Ne gülüyor?
Arkadaşlar biz böyle espriciyiz kankamla. Değil mi?
Abi kanka değil.
Ömür yedi yaşındayım farkındaysan girdin.
Ne? Girdin ama ben sekiz yaşında. Ben senin abin oluyorum. Bir yaş
Hayır, bir yaş büyük sen olmuyorsun.
oluyorum. İnanmıyorsan anne, annene git sor.
Ya. Ya.
Olurum.
Ya.
Annem diyor bana oldun oldun diyor.
Senin farkın var mı? Yoktur ki.
Kuzeninim ben senin o zaman.
Tamam kuzenim.
Bir resim çekeceğim, sus bak.
<laughs>
Bir güleyim.
O nasıl gülüş lan?
Video öyle çekiliyor.
Ben de şu an video mu çekeyim?
Ne videosu ya?
Canlı yayın mı çekeyim?
Şey canlı yayın değil bu şey. Şey ya resim.
Canlı yayın da çekebilirim.
Çekiliyor ki o.
Ben canlı yayın çekebilirim.
Bir sürü videom var ha. Videolarım nerede biliyor musun?
Ha.
Bak burada, burada. Şu an burada duruyor. Hem burada hem YouTube'da.
Kanka benim normalde çok videom var ama ben yarısını yayınladım. Kasar diye. Normalde benim yani çok videom var.
Ben benimki kaşıyor ama bir şey olmaz.
Kanka göstereyim mi? Normalde çok videom var ama hepsini yayınlamıyorum. Arkadaşlar çok videonuz varsa hepsini yayınlamayın.
Ben yayınlıyorum, donmuyor.
Bak normalde bu var, bu var, bu var, bu, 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 bu.
Yo hep.
Var, var, var. Var hep var.
Bunları sil o zaman.
Bak bak. Bak görüyor musun artık oyundan kendi çıkıyor. <coughs> Kardeş bir kapatsana oğlum videonu. Video çekeceğim.
Ne videosu?
Oğlum oyun videosu hazırlansın avradını.
Ne tamamdır, kapatayım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. beş bin abone olursanız bunun bunun devamı gelecek.
beş bin like, beş bin abone. Getir ben söylerim.
İşte onların
Zili açın. Abone olun. Like atın. Abone olun. Her şeyi yapın arkadaşlar.
tamam
Benim kanalıma da aynısını yapın. Benim kanalıma on, benim kanalıma yüz, benim kanalıma bin, bin, bin abone gelsin lan.
söz. Arkadaşlar görüşürüz.